Sevgili hanımefendiler, beyefendiler, e, protez saç uzmanınız konuşuyor. Türkiye'nin ilk protez saç uzmanı ben Mustafa Kemal Çiçek. Şimdi protez saçım doğal olur mu e, konusunda e, insanların e, merak ettiği bazı şeyler var. İnternetteki videolara bakarsanız e, gerçekten kafanız çok karışır. Çünkü benim yapmış olduğum protez saç teslimatları e, yani e, ulusal T V kanallarında e, bunları gören kişiler e, yani doğallığı konusunda temerrüte düşebilirler. Çünkü çelişkiye düşebilirler. Bunun da sebebi ben yoğun protez saç kullanıyorum ama kişiye özel protez saç kullandığımız için e, o görüntüye e, nail oluyoruz. Çünkü e, özel protez saç yapımı çift düğümle yapılıyor. Hazır kalıp protez saç yapımı da tek düğümle alelacele yapılmış e, defolu saçlardır. Ama bunları cilde yerleştirdiğimiz zaman, bunu da tüm samimiyetimle söylüyorum, bizim amacımız hem doğal hem de ekonomik protez saç yapmak. İkisi bir arada. Ama hazır kalıp bazı protez saçlar altyapısı tamamen sapsarı saç, boyanmış dipleri açık renk bırakılmış ve tek düğüm olmak üzere. Bunların da doğallığı farklı durur. Ve bunlarla yapılan videolar, birkaç tane bir şey var. Ee, internete her hafta video atan e, bir firma var. Bu firmada bir de e, ustura kesimiyle ince ince saç kesimi yapan birileri var. Onun, onların mesela saçları çok doğal duruyor. Yani onda saçınız doğal olur, olur ama şunu da unutmayın. Protez saçta doğallık ne kadar yukarı çıkarsa ekonomik o kadar aşağı iner. E biz de e, ülkemizin geneli e, geneli yani memur ve işçi durumu olduğu için biz de hem ekonomik hem de e, doğal protez saç yapma taraftarı oluyoruz. Ama bu şu anlama gelmiyor. Tamamen doğal protez saç çalışması yapılabilir mi? Tabii ki yapılır, isteğe bağlıdır. Tek düğüm siparişini biz de verebiliriz. Ee, ve sapsarı saç getirip sadece diplerinin ten rengi bırakıp uçlarını boyayarak, ama bu sizi e, sık sık merkeze taşır. Onu da söyleyeyim. Veya dökülmeler çok e, hızlı bir şekilde gelişir, oluşur. Onun için e, sizi yorabilir. Hairlife bu konuda akıllı. Hem doğal hem ekonomik protez saç yaptığı için ünlüler dahi olsa bu protez saç kullanımında gerçekten çok rahatlıyorlar. E, ve bunu e, düşüncelerinize katın. E, hem doğal hem ekonomik protez saç yaptırmak istiyorsanız e, şu anda ben kullanıyorum. E, görüyorsunuz benim kafamdaki protez saçı. Hem doğal hem de çift düğümle yapılan protez saçtır. Sanırım e, beğeniyorsunuz saçlarımı. Modelini değiştirdim. E, bundan sonra çoğunluk bu şekilde kullanacağım. Çünkü çok fazla e, eleştiri ve tavsiye aldım. Hani niye e, yaşın şu kadar, neden bu kadar yoğun saç kullanıyorsun diye. E, saçımın sıklığı yüzde yüz otuzdu. yüz sıklığa düşürdüm. E, biraz daha kısalttım. Bundan sonra da böyle uzun bir müddet, yani ben, benim sağ solum belli olmaz. Bir gün bir e, sinema izlerim, oradaki adamın saçını beğenirim. Yarın giderim Hairlife'a, o saç modelini uygularım. E, kendimden emin değilim çünkü saç hastalığı var. E, herkes de, yani bizim mesleğimizde ilgilenen saç sorunlu kişilerin saç hastalığı olduğu gibi. E, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Lütfen videolarımı beğenin. Lütfen e, takip edin. Gerçekten listede görünmüyorsunuz. Takipçiye ihtiyacımız var. Saçlarından yana mutsuz olan kişilere destek verdiğimizi de unutmayın. Yani bu da bir iyiliktir yani. Hoşçakalın.